1. 2. Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 14. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. 2. Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 141. Metinden hareketle açısal momentum kavramını tanımlayınız. Cevap: bir cismin dönme eksenine göre çizgisel momentinin oluşturduğu etkiye açısal momentum denir. İkinci tork ile açısal momentumun benzer ve farklı özellikleri nelerdir? Açıklayınız. Cevap: tork ile açısal momentum kavramlarının benzer özellikleri, dönme olayı sırasında oluşması, yönlerinin sağ el kuralıyla bulunması, vektörel büyüklük ve dönme noktasına olan uzaklık ile doğru orantılı olmasıdır. Kuvvetin döndürme etkisi sonucunda torkun, çizgisel momentumun döndürme etkisiyle açısal momentumu oluşturması tork ve açısal momentum kavramlarının farklılığıdır. Üçüncü tabloda verilmeyen açısal momentum değerlerini bulunuz. Cevap: 1. 2. Sınıf Fizik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 14 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.